Evet değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Canlı yayındayız. Bakalım canlı yayınımıza kimler katılacak, biz neler anlatacağız. Evet. Biraz da gündüz yapalım canlı yayınları. Hep gece yapıyoruz. Merhabalar. Merhabalar Ray Hanım. Selamlar Esra Hanım. Selamlar efendim. Merhabalar. Hoş geldiniz. Burak merhabalar. Değerli arkadaşım merhaba. Esra Hanım iyiyim. Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz umarım. Evet değerli dostlar, Mersin'deyiz. Biliyorsunuz Mersin'deyiz. Geceleri uyku sorunu yaşıyorum biraz. O yüzden sabahlar erken kalkamıyorum. Telefonlara biraz geç dönüyorum. Bundan dolayı da arkadaşlar kusura bakmayın. Nilüfer iyiyim. Teşekkür ederim. Sen de iyisin umarım Nilüfer. Teşekkür ederiz. İyiyiz. 13 kişi varmış canlı yayında. Biz bu 13 kişiye hemen bakalım. 13 kişiden baksana boş kart çıkıyor ya. İçimizde bir şey var bugün. Nilüfer sana seçtim bir tane. Bu aralar canın sıkılıyor ama yazın sonunda rahatlayacaksın ya Nilüfer. Yani yazın sonunda 9. ayda özellikle senin hayatında bir düzen veya sorun ve problemlerin tam manada çıktığını göreceksin. Esra Beyatlı. Bir ikilemdesin. Kafan karışık. Bundan dolayı biraz canın sıkılabilir, tadın kaçabilir. Birazcık daha dikkat etmen gerekiyor. Güvensiz bir durum var. Yusuf. Yusuf bir ilişkinin bitmesi veya sonlanmasından bahsediyor maalesef. Ama bu bizim için ne kadar kötü bir son da olsa yeni bir başlangıç anlamına da geliyor. Ya da zaten olması gereken buymuş gibisinden gözüküyor. Esra Hanım. Değnek şövalyesi uzaklardan gelen birinin hayatınıza girmesi ya da yeni bir düzenin kurulması anlamına geliyor. Su hayat. Duygusal anlamda kırılmak, istediğimizi alamamak anlamlarına gelen biri. Ayla Hanım hoş geldiniz efendim. Duygusal anlamda kadının istediğini alması Ayla Hanım. Burada balığın da olması kısmet berekettir. Çok güzel bir kart Ayla Hanım. Sabahat Azgan. Kesinlikle çok güzel gözüküyor. İş konusunda istediğiniz, beklentiniz neyse onun bu dönemlerde olacağına işaret. Zühre Taşçı. Kesinlikle bir iyileşme var. Pentagram çıkması aslında bize inanılmaz güzel bir şey olması anlamına geliyor.
Çok güzel bir şey olacak. Sağlık açısından, ruhsal anlamda. Gülcan. Gülcan duygusal anlamda Gülcan Çatak. Yalpalayan bir adam var. Yani bir şeyleri istiyor ama kendisi de ne istediğini tam bilmiyor. Ne yapacağını bilemiyor. Aslında görüntü bu. İnşallah Esra Hanım dönüş olur. Satı Orhan. Satı bir tane kadından bahsediyor. Araya giren bir kara kedi ve bundan dolayı sıkıntı veya problem anlamlarına gelen biri var. Yani ilişki ve düzeni istemeyen başka bir hanımefendi. Raya. Tılsım kralı. Olgun bir adamın tahta oturduğunu görüyorsun. Bu aklındaki kişinin ilerleyen dönemlerle ilgili duygusaldan önce biraz da maddiyata kafa taktığını, maddiyatla ilgili sorunlar olacağını, ondan sonra düzeni kuracağından bahsediyor. Hani tamam ben seninle istiyorum ama bir ekonomi düzelteyim hele, ondan sonra orasını getiririm gibi. Sema Aladağ, evliliğe işaret. Sema Hanım inşallah da öyle olur. Aklında biri varsa güzel şeyler olacak anlamına geliyor. Sıkıntı ve problem anlamına geliyor. Bunların da biteceği anlamında. Evet, biraz da konuşayım mı? Vallahi hep gece yapıyorduk canlı yayınları. Dedik biraz gündüz yapalım. Akşamları zaten genelde oluyor da biraz da gündüz konuşalım dedik. Murat Şabanov. Önüne bakmadan gidiyorsun. Ondan dolayı kaybediyorsun Murat. O yüzden biraz biraz zor. İlerisini düşünmeyen bir durumdan bahsediyor. Sunay. Tılsım kraliçesi var ama şuradaki yüz ifadesine bakarsan sanki yüzünü başka tarafa çevirmiş ya. Aklındaki kişiyle ilgili. Görüntü o. Size bir tane olay anlatayım bari. Bakın hayatta her zaman insanlar bütün zorluklardan, problemlerden, sıkıntılardan bir çıkış yolu buluyor. Hakikaten. Şimdi insanlar çıkış yolu aradığı noktalar da var. Bizim bir tane abimiz var. Kendisi Anteplidir. Çok da iyi bir adamdır. Kendisi bir gün Ankara'daymış. Adamın cebinde 5 kuruş parası yok. Ekonomik olarak sıkıntılı bir dönemde. Ne yapayım, ne edeyim demiş adam. Bu tabii yıllar önceki bir olay. Gitmiş bir belediyenin park alanına. Çocukların oynadığı yer. Oradaki bir toprağı almış, kazmış, kazmış, kazmış eliyle. Oradaki toprakları çıkarmış. Tabii o zamanlar poşet 25 kuruş değil, bedava. Gitmiş bir marketten, bakkaldan da 5-10 tane de poşet almış. Parasız. Sonra gitmiş yerdeki toprakları doldurmuş, doldurmuş, poşetlerin içine koymuş. Sonra hepsinin ağzını kapatmış. Gitmiş parkın önüne oturmuş. Beklemiş.
İki tane diyor, üç tane kadın geldi diyor. Ya işte ne satıyoruz? Toprak satıyoruz. Ne için? Çiçek için. Güzel mi? Çok güzel toprak. Diye diye adam şimdi otel sahibi oldu. Yani bakın yokluğun ne kadar dibinden geliyor adam. Ya çare yok. Ne yapmış? Gitmiş parktaki toprağı almış, poşetin içine koymuş, millete satmış. Yanlış bir şey var mı? Hukuksuz bir şey var mı? Yok. Temiz bir iş mi? Evet. Oradan buraya mı gelmiş? Evet. Yani bunu demeye getiriyorum ki ya iş beğenmiyoruz, iş bulamıyoruz. Bunlarla ilgili insanların sorunları var. Ben de katılıyorum. Herkes en güzel, rahat işlerde çalışmak ister ama ya oluyor yani. Ha. Ya kimse hani hiçbir mesleği aşağılamamız gibi bir durumumuz yok. Herkes masa başı isterse bu işler olmaz. Olmuyor da. Adam dipten yoktan geldi. Sıfırdan geldi. Daha sıfırın altında yok. Yiyecek ekmeği yok. Adam ama şimdi nerelere geldi. Oluyor bu işler. Ama ben adamın zekasına hayranım böyle bir düşünceden dolayı. Böyle bir zeka müthiş bir zeka. Kaç kişinin aklına gelir o dediği olay? Biz ne yaparız? Hemen isyan. Hayatımız isyan. Değil mi? Hayat maalesef böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bugün video çekeceğiz. Hani kartlarla ilgili tarot derslerini veriyoruz da bu kez bu kartların ters açılımına bakacağız. Yani kartlar ters geldiği zaman nasıldı, düz nasıldı diye bir video çekeceğiz ya. Bugün işte bir saate, 2 saate çekeceğim. Kısmetse de yükleyeceğim. Bilginiz olsun. Vallahi pişman olup olmaması çok önemli değil. Hayatınızda mı değil mi? Benim için en önemli kriter budur. Bir insan sizin hayatınızdadır, değildir. Hayatında değil mi? Pişman mı? Özlemiş mi? Küsmüş mü? Bu duygular beni çok bağlamıyor ya. Sizi de bağlamasın. Bağlamasın sizi. Benim hayatımda yok. Benden ayrılmış. Konuşmuyoruz. Küsmüşüz. Saçma sebep, mantıklı sebep, ne sebep olursa olsun. Ne yapacağız? Beni özledi mi? Ya bırakın bunları. Hayatındaysa özler, bağlantı kurar. O ancak Yeşilçam filmlerinde oluyor. Onlar da hep film zaten. Evet, merak ettiği konusu olan var mı, sorusu olan arkadaşlar? Çok merak ettiği kafasında sorusu olan var mı? Varsa buyursun sorsun.
Ya kurban olma bana da bir daha çekeyim. Ama bir yetersizlik var. İki tarafın da birbirine girememesi gibi görüntüden bahsediyor aslında. Size bir şeyler daha anlatayım arkadaşlar. Bir, ölüm büyüsü diye bir büyü yoktur. Bunu hangi adam söylüyorsa kıçından uyduruyordur. Kimse kusura da bakmasın. Anlatabildik mi? Eğer ölüm büyüsü diye bir büyü mantığı varsa şu an bu ülkede hiçbir adam hükümdar da kalmaz, sultan da kalmaz. Cumhurbaşkanı da kalmaz, başbakan da kalmaz. Hepsi gider. Gitmişti yani. Sizin aileye ölüm büyüsü yapmışlar. E canım. Ölüyoruz. Zaten öleceğiz arkadaş. <laughs> Hepimiz öleceğiz yani. Hele bir tanesi de trafik kazasında karambolden öldü mü? Eyvah, adamın dediği doğru oldu. Ya da kadının, yorumcunun. Ya bırakın arkadaşlar şunları. Bırakın yani. Bakın arkadaşlar. Karı kocayı ayırmak için büyü vardır. Bu Kur'an-ı Kerim'de geçen bir ayettir. Tamam. Kısmet, bereket, sıkıntı, bunların hepsini anlarım. Ama birinin ölüm büyüsü diye büyü yoktur. Bunu bilin. Bunu söyleyenleri de ciddiye almayın. Şimdi vekif olayını merak eden arkadaşlarımız varmış. Ben şuradan size birkaç tane örnek vereyim. Bakın ben bazılarını, yarım kalan bunlar. Bunları tamamlamadıkları. Genelde benim yaptığım Arapça, İbranice bazı sembollerle yaptığım düzenek. Bunları herkese izah ediyorum zaten. Konuşurken de söylüyorum. Sonra bunları alıyorum. Size böyle göstereyim. Sonra bir mektup zarfının içine koyuyorum. PTT ile de gönderiyorum. Burada ne yapıyorum? Kişisel bilgilere göre hazırlıyorum. Adamın adı, anne adı, yaşı, kızın adı, anne adı, yaşı gibi. Anlatabildik mi? Hani bu tarz şeyler. Ve bunların hepsini ben hazırlıyorum. Biliyorsunuz zaten bunlarla ilgili epey videomuz var. Bunları kendi elimle yazıyorum. Buyurun. Şuraları doldurmamışız çünkü eksik. Evet. Vallahi Gülcan Hanım %70, %80 tutuyor. %20 tutmuyor. Şunu da söyleyeyim ben size. Ben bir istatistik yaptım kendi içimde. İşlem yapıyorum, atıyorum 10 kişiye. Bunların 3-4 tanesi bir hafta 10 gün içinde ya Fatih Bey bir hareket olmadı, bir adım olmadı diye bana dönüş yapıyor. 3-4'ten bahsediyorum. Geri kalan 5-6 kişi beni hiç aramıyor. Ben de tabii yoğunluk olduğu için dönmüyorum. Aradan sonra diyorum ya ben bunlara bir şey yaptım, bir döneyim diyorum. Dönüyorum, bakıyorum ki olmuş. Hani olumlu sonuç alanlarda sıkıntı yok.
Geri dönüş de yok ha. Yani Fatih Bey oldu bir şeyler ya. Aradı, yazdı, çizdi, bağlantı kurdu diyen de var. Çok nadir de olsa. Onlara da biraz hak veriyorum. Çünkü ben isimlerini silerek paylaşıyorum. Bazıları paylaşmamı istemiyor. Yani bakın sadece Azerbaycan'da bu hafta 4 kişininki oldu. Geçen haftadan bahsediyorum, bugün salı. Sadece Azerbaycan'da yaptığımız 4 kişi de var. Yani engellenmiş, engeli kaldırmış, konuşmuş, yazmış, çizmiş, barışmış. 4 kişi var. Oluyor mu? Oluyor. Olmayan var mı? Var. Anlayışlı olan da var, anlayışsız olan da var maalesef. Çok böyle kibar, nazik, anlayışlı karşılayanlar da var. Çok agresif olanlar da var. Tabii insanlar çarpıla çarpıla geliyor. Kimi gidiyor 3-5 bin lira veriyor, kimi gidiyor 2 bin lira veriyor, kimi 200-300 euro veriyor. Ben 500 lira isteyince hani ya beni ciddiye almıyorlar ya da şey diyorlar ya. Şimdi fiyat ucuz olunca kalite de düşük oluyor ya. Bence öyle düşünüyorlar herhalde. Vallahi şimdi Satı Hanım, tarot falını kendiniz öğrenmek istiyorsunuz da bundan bir ticari kazanç mı sağlamak istiyorsunuz yoksa kendi kendinize öğrenip eşe dosta baktıracak mısınız? Eğer dersen ki ya biz eşe dosta arkadaşa baktıracağız dersen öğrenme. Ben bu işi ticari amaçlı yapacağım diyorsan öğren. Anlatabildim mi? Yani bu şekilde gitmek en mantıklısı. Keyfi ise öğrenmemeni tavsiye ederim. Ya öğrenmek istiyorum, öğren. Para kazanacağım, kesinlikle öğren. Arada bir bakacağım, o zaman öğrenme. Kendi bildiğin doğrunla devam et. Derim ben. Gülcan Hanım, 500 lira yapıyorum ben. Benimki hiç değişmez. Çünkü biz insanların ekonomik olarak çok büyük sıkıntılara düşmesini istemiyoruz. Benim 4 saatim oluyor ama olsun. Tabii bunun için de biraz Arapça ve İbranice gerekiyor. Evet. Başka merak edilen soru varsa buyursun sorsun. Facebook'tan sonra Instagram'da canlı yayın yapacağız. Arkasından da Facebook'ta canlı yayın yapacağız. Ondan sonra da video çekeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu kartlarla ilgili ters açılımla ilgili kartları açacağız, anlatacağız, anlatmaya çalışacağız.
Var mıdır başka sorusu olan değerli dostlar? Seyma Hanım seni seviyor mu? Seviyor ama işin içinde üçüncü bir kişi yoksa. İlişkide üçüncü kişi yoksa seviyor. Burak inşallah bugünlerde olur senin olay. İnşallah. Tabii canım Sabahat Hanım, yani iş için olur, kısmet için olur, bereket için olur, gene sevda için olur. Biri gelecek mi, onun için yapılabilir mi? Hepsi için yapılabilir. Gülşah Hanım buyur. Dinliyorum, buyurun. Instagram'da bu canlı yayın bittikten sonra yapacağım. Gülşah Kaya. Savaş arabası aslında bir insanın değişime uğramasıdır. Yani hayatına birinin girmesi, değişim olması gibi bir şey. Başka biri girecek, başka biriyle düzen kuracaksın gibi de anlamına çıkıyor. Elvan, bir kadının böyle kanatlarının olması, uçması ama bu ekonomik olarak çok güçlü bir kart. Maddi anlamda, duygusal anlamda biraz zayıf bir yalnızlık gibi bir ifadesi var. Şeyma platoniyim diyorsun. O valla gene kupa elçisi çıktı. Kadın alacağı haberden. O da onun da sana karşı sevgisi vardır. Ve ilerisi de olur derim ha. Platonik. O ikiz ruhum mu ve dileğim olacak mı derken ikiz ruhum ne oluyor? Gülcan Hanım, Fatih ile Tarot. YouTube'la Facebook, YouTube'la Instagram kanalımızın adı aynı. Büyücü karakter sahibi doğru bir kişi olması anlamına geliyor. Ben bu büyücü kartını kime sormuş göstermiştim? Sena'yaydı. Olur mu olur. Doğru adam mı? Doğru adam. Can farem. Önemli bir şeylerin olacağını işaret aslında bir mahkeme kartı. Kılıçtan ama yani çok zor. Can farem yani bir şeyler olacak ama istediğin gibi değil de olumsuz gibi gözüküyor maalesef.
Murat Bey inşallah ayrılmazsınız ya. Yani maalesef bu dönemlerde herkes ayrılıyor ya. Burada bir yetersizlik var. Üstü başı yırtık pırtık olan insanlara ya da gariban insanlara para dağıtan birinin olması bir şeylerin eksikliği ve buna benzer bir sonuç anlamına geliyor. Evet, yine en sevdiğim sorulardan biri Mehtap Hanım. Vallahi tekrar bir barışma, birleşme var gibi gözüküyor Mehtap Hanım sizde ya. Ne kadar olumsuz ilk bakışta öyle düşünsem de kart üzerinde kalabalık bir aile ortamının olması bunun olacağına da işarettir. Güzel olacak yani. Beyza sana da bakalım bitirelim ya. Vallahi ilişkide üçüncü kişi var. Beyza sevdiğin başkası. Ya sen yanlış yapıyorsun ya o adam yanlış yapıyor. O yüzden ilerisi olmaz. Evet dostlar, dediğim gibi ben müsaadenizi isteyeyim. 20 dakikadır buradayız. Hem bir muhabbet edelim, sohbet edelim dedik. Kafasına çok fazla takılan bir şey varsa WhatsApp'tan, özelden yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere dostlar.